Şimdi araba kullanırken kamerayı sabitledim. Çünkü şey yapamam yani, hem kamera tutup hem araba kullanamam. Doğru da olmaz. Ayrıca trafiğe de aykırı. O yüzden sadece işte kamera nereye gösteriyorsa yolu gösterir daha çok. Onu baştan söyleyeyim. Ama dediğim gibi belli yerlere geldiğimde, göstermek istediğim ilginç yerleri bulduğum zaman ineceğim arabadan, kamerayı elime alıp etrafı daha düzgün bir şekilde göstermeye çalışacağım. Niyetim bu. Şu ışıkta kamerayı durdurayım çünkü habire yani meşgulken bir elim kamerada bir elim şeyde olmasın. Evet, yavaş yavaş yerleşim yerine girdik. Sol tarafta süpermarket var. Ara sıra alışverişe geliyorum oraya. İşte sağlı sollu semtler, mahalle, yol, trafik vesaire. Evet. Sadece parça parça göstermeye çalışıyorum. Evet, şehre biraz, burası biraz yüksek. <clears throat> Karşıdan bazı binaların tepeleri, kuleleri görünüyor diye azıcık çekeyim diyorum. İniş yokuş olunca tepeden görme imkanı çıkıyor. Hintli hemşerilerim. Burası dediğim gibi kuruluşu bir altın madeninin bulunmasıyla ilgili. Yıllarca burada altın madeni çalıştırılmış. İşte o Gold Rush dedikleri hikaye. İnsanlar buraya hücum etmiş, altın bulmuşlar, toplamışlar, o arada yerleşmişler. İşte yavaş yavaş şehir oluşmuş. Daha sonra altın esas olarak bitince, altın madeninden bir şey çıkmaz hale gelince yavaş yavaş terk etmişler. Adam korna çalıyor, haklı. Çünkü ben kırmızıyı gördüm durdum ama sola dönüş var. Konuşurken onu gözden kaçırmışım demek ki. Şurası Town Hall, yani şehrin belediye merkezi diyelim. Belediye binası gibi. Tam, tam belediye binası değil ama şehir merkezi. Şehrin işte bir merkezi binası ve kamuya ait, yani şahsi değil.
Burada bankaların yoğun olarak bulunduğu bölge. İşte bu heykeller meykeller bilmiyorum, onları tek tek bakıp neyi ifade ettiği, neyi simgelediğini falan araştırıp anlatmak lazım. Onu şimdilik yapmayacağım. Bir kısmının dini şeyi vardır. Ne bileyim işte Hristiyanlıkla ilgili. Bir kısmı kraliçedir, kraldır. Burası biliyorsunuz İngiltere. Yani şey olarak, prensip olarak hala İngiliz kraliyetine bağlı görünüyor. Cumhuriyet değil burası mesela. Tamam, bağımsız bir ülke ama şeyle de çok bir alakası yok. Nasıl söyleyeyim? İngiltere ile, krallıkla, şundan bundan da pratikte çok bir alakası yok. Ama kağıt üzerinde hala öyle. Hatta bir referandum oldu bundan 15 sene önce şeyden ayrılmak için. O referanduma uyanık birisi, aynen bizim bu 12 Eylül kaç senesindeydi bir referandum yapıldı. Hani yargıyla ilgili işte yetmez ama evet hikayesinin olduğu dönemlerde olduğu gibi Kenan Evren'i yargılayacağız deyip yargı sistemini toptan değiştiren o kanunların çıkartıldığı dönemdeki referandum gibi tamam Avustralya'yı kraliyetten ayıracağız, millet istiyor bunu ama onun yanına aborjinlerin aleyhine bazı maddeler koydukları için millet reddetti. Ben de red oyu kullandım. Ya, ve kabul edilmedi tabii. Gene böyle bir çalışma var. Yakında büyük bir ihtimalle bir referandum daha yapılır ama şartların oluşması bekleniyor. Çünkü pratikte çok bir etkisi yok. Yani İngiliz kralının <laughs> buraya yapabileceği bir şey yok. O anlamda çok da önemsemiyorlar ama yani millet esas olarak o etiketten kurtulmayı istiyor. Buraları ben de ilk defa görüyorum ya da daha önce geçtiysen de çok dikkatimi çekmemiş. Geniş bulvar, güzel bir yer, trafik sakin, çok fazla insan yok, kalabalık değil. Çünkü burası Melbourne gibi bir tane ana şehir değil. Mesela Melbourne'un nüfusu 5 milyonun üzerinde. Burası çok olsa birkaç yüz bindir. Ona da bakacağım. Gerçekten öğrenmem lazım. Niye her seferinde tahmin yürütüyorum, o da ayrı dava. Sormam lazımdı. Burası da öyle bir yer. O yüzden trafiği de güzel, sakin. Şehir de düzenli yapılmış. Fazla da sokaklarda insan bulamazsınız. Yani herkes zaten çalışanlar işinde gücünde bu saatte. Diğerleri de çok fazla insan gezmiyor sokaklarda. Bu da buranın yapısıyla ilgili. Şimdilik gene bir durdurayım. İleride bir yer bulursam daha farklı bir yer belki iner çekerim.
Ya ara ara böyle şeyi göstermek istiyorum. Geçtiğim yerleri. Bir de şey tespit etmeye çalışıyorum. İlginç binalar. Gerçi birkaç tane geçtim. Ama yani her zaman geri dönüp onları çekebilirim. Sadece daha değişik yerler bulabilir miyim diye yani ezbere dolaşıyorum. Rastgele dolaşıyorum, öyle diyeyim. Ne çıkarsa önüme. Evet. Şurada eski bir bina. Ağaçlarda çok fazla teferruat görünmüyor ama güzel bir bina. Bu yan tarafta da büyük bir park var. Victorian Park diye yazıyordu tabelada. İşte millet, çocuklar, insanlar hem güneşleniyor hem oyun alanı. Böyle bir yerde azıcık durup dedim çekeyim. Şeyde böyle yol ve harekette böyle. Ağaçlar gayet eski görünüyor, yani yaşlı görünüyor diyelim. Yeni bir şey değil. İnsanlar eğleniyor, çoluk çocuk oynuyor. Park. Evet, biraz sonra devam edeceğim. Bakalım karşıma ne çıkar. Evet, parkın yanındayım hala. Şurada yazıyor zaten Victoria Park diye. Şeyin girişte vardı, burada da koymuşlar levha. Gayet büyük bir park görünüyor. Yeşil alan. İşte gördüğünüz gibi ağaçlık, yol kenarı. Böyle bir park. Esas burada durma sebebim şuradaki levha. Şunu göstereyim. Oraya gidip gezmem lazım aslında. Çünkü turistler için konmuş levhalar bunlar. Şöyle bir bakayım. Ne diyor şu tarafta? Ne varmış? Lake and Garden Precinct Tourist Tramway. Aa. Bir de Australian Ex-Prisoners of War Memorial. Ha, eski savaş esirleri anıtı varmış ya da hatırası. Memorial genellikle anıtlar için söylenir. Anıt yapılar için. Şurada o demin gösterdiğim bina. Biraz yakından göstereyim. Eski bir bina olduğu belli yani yapısı, şekli belli. Burayı Daha sonra giderim bu tarafa, şu levhaların söylediği yere. Orada ne var ne yok bir de ben göreyim. Bakayım görmeye değer mi? Yani nedir? Burası işte bir bulvar gibi. Yan yol. Öbür tarafta da yan yol var trafiğe giriş çıkış için. Burası ana yol. Evet. Şimdilik burayı da durdurayım. Böyle bir yerde durdum. Şu demin geldiğim park hemen şurada. Demin gösterdiğim park. Burası da aslında bir futbol sahası, futbol alanı. Burada Australian footy dedikleri işte bu milletin birbirine girdiği bir futbol tipi var. Avustralyan futbolu. Onun oynandığı bir saha. Direkler şurada, direklerden zaten görürsünüz. Gösterebilir miyim bilmiyorum ki. Evet, görünüyor direkler. Burası da oynadıkları alan. Daha çok antrenman için ya da semt takımları. Şurada da bir kapı gibi bir şey var. İlgimi çekti. Ankara'daki Zat-ı Muhtereme'nin <laughs> dinozorlu kapılarına benzemiyor ama böyle bir şey var. Sanıyorum trafik onun altından geçiyor mu? Evet, geçiyor. Evet, öyle bir yer yapmışlar. Ondan sonra <clears throat> işte belki fark etmişsinizdir. Habire park anlatıyorum. Çünkü çok fazla yeşillik var. Çok fazla park alanı var. İnsanların spor yapması için, gezmesi için, çocukların oynaması için ne bileyim her türlü ihtiyacı karşılayacak park alanları, yeşil alanlar çok. Zaten bu Avustralya'nın genelinde var bu mantık. Yani bir tek buraya ait değil ama güzel bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi gezdiğinizde bir kalabalık, bir ne bileyim bir hareketlilik görmüyorsunuz çok fazla ama nispeten sakin, güzel bir yer. Güneşli bugün, hava da güzel. Bir bakayım şu kapının etrafında ne görebilirim. O kapının altından geçerken okudum. The Avenue of Honor diyor. Yani honor genellikle şeref anlamına gelir. Avenue of Honor dediğine göre Şeref Avenue, şeref anıtı gibi bir şey vardır ya bazı şehirlerde bu tür yerler, bu tür anıtlar. Sanırım böyle bir şey. Şimdilik burada çok bir şey yok. Zaten şuradan ileriden döneceğim şehre doğru. Bir bakayım oralarda ne bulurum. Amcam eski bir Mustang'le tur atıyor. Şurada ışıktan sonra o demin bahsettiğim kapının altından geçeceğiz. Ya yanından ya altından bilemiyorum. Gene aynı yere geldim. Geri döndüm çünkü. Şehrin dışına doğru gitmektense.
Geri döndüm geldim. Şimdi şu kapının yanından bir daha geçeyim. Ondan sonra bakalım ne tarafa doğru döneceğiz, ne göreceğiz. Beraber keşfediyoruz. Yani buraların birçoğunu ben daha önce görmedim. Buralarda böyle gezmedim. Zaten Balarat çok bildiğim bir yer değil. Evet, kapı burada. The Avenue of Honor. Şeref kapısı, şeref alanı. Avenue alan anlamına gelir genellikle, alan, bölge. Yeah, öyle bir anlamı var. Demin gösterdiğim parkın yanına doğru yaklaşıyoruz. O futbol alanı sol tarafında. Sağ tarafta da o gösterdiğim park var. Onun için burada bunu gene keseyim. Devamını buldukça çekerim. Bu gördüğünüz alan sanki şehir dışıymış gibi bir intiba yaratıyor ama değil. Şehir merkezi. Şehrin merkezi. Ağaçlardan dolayı bir de buradaki evler, daha önce de söylemiştim. Burada apartman yok. Çok nadir yüksek binalar var. Onlar da daha çok ofistir vesaire. Evler genellikle tek katlı, büyük bahçeli. Ön tarafında küçük bir bahçe ama esas büyük bahçesi arka tarafta olan evler. Var tabii tek tük iki katlı, işte double story dedikleri evler de var. Ama o yüzden çok fazla ağaçlardan sağa sola baktığınızda çok fazla bir şey göremezsiniz. Sanki boşmuş, ormanda gidiyormuşuz gibi bir hava yaratıyor ama alakası yok. Şehir burası, şehir merkezi hatta. Yani işte sağda solda tenis sahası var. Şurada ne bileyim. Pleasant Street, okey. Burayı da geçeyim. Şurada büyük bir inşaat var. Vinçler dikili olduğuna göre ne inşaat yapılıyor Allah bilir. O yükseklikteki vinçler o binanın yüksek olacağını gösteriyor. Büyük bir ihtimalle ya bir ofis binasıdır ya bir iş yeridir. Yoksa buralarda apartman yok çünkü rağbet görmüyor. Yani insanlar apartmanlarda yaşamayı sevmiyor açıkçası. Herkes kendi bahçesi olsun. Gezebilsin çoluk çocuğu. Arkada bir havuzu yani vardır, herkeste değil ama çoğu insan yapıyor. O tür evleri seviyorlar. Apartman türü evler mesela Melbourne'da var, epeyce var. Yapıldı, son 15-20 senedir yapılıyor. Bunlar daha çok dışarıdan gelen öğrencilerin kiraladığı yerler. Tek oda, iki oda, küçük yerler.
Çok da ucuz değil ama işte öğrenciler kiralıyor, paylaşıyorlar. Ya da geçici olarak iş yapmak üzere Melbourne'a gelenler oluyor. Diyelim ki kampanyası gönderiyor adamı bir aylığına, 2 aylığına. Gidip başka yerde ev tutacağına şehir merkezindeki apartmanlardan bir yer tutuyor. İşine gidip geliyor. İşi bitince de çekip gidiyor. Yani bir nevi Bali'de hani aylık, 2 aylık kiralanan yerler. Aynı mantık ama burada turistlerden çok dediğim gibi international student, yani öğrenciler, dışarıdan gelen öğrenciler ya da iş için ya da başka nedenlerle kısa süreli kalma ihtiyacı olan insanlar için onlar kalıyor. Yoksa aileler apartmanlarda kalmaz. O yüzden de apartman türü yapılar şeyde yaygın değil. Çok fazla bulamazsınız. Melbourne'da, hatta Avustralya'nın genelinde bulamazsınız. Yani o kültür yok. Avustralya'nın ev ve yaşam kültürü 809 metrekare, 1000 metrekarelik alan üzerine yapılmış tek katlı, bilemedin iki katlı evler. Şurada sağ tarafta bir kilise var ama eski bir yapı. Başka da bir özelliği yok. Taş yapı. Yani durup gösterebilirdim ama sonuçta bir kilise. Çok fazla bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. Şurada ne diyor? Solta Castlemaine Freeway, o başka bir yere giden freeway'e giden yolu gösteriyor. Dedim şehrin öbür tarafına doğru mu gitsem? Hani başka bir şey bulabilir miyim diye. Öyle görünüyor ki çok da fazla bir şey olmayacak orada, o tarafta. Çünkü freeway'e gidiş tarafını gösteriyor, yol levhası. Şu karşıda görünen büyük tepenin arka tarafında benim kaldığım yer. Yani şehrin dışında. Şöyle gösterebilir miyim tepeyi bilmiyorum. Ne kadar görünüyor tepe ama sanırım görünüyor. O tepenin arka tarafında benim kaldığım ev. Oralar daha çok işte şehre yakın olmakla beraber çiftlik evleri. Şey değil. Yani öyle şeyin mahallesi değil. Bir sürü evin yan yana olduğu semt durumunda değil. Şu binayı, Town Hall'u çekmek için şurada park yeri bulursam park edip onu çekeyim diyorum. Güzel bir bina. Eski bir bina. Bir bakayım park yeri var mı? Şuraya park edebilirim. Aha, paralı parkmış. Pay here diyor. Hadi lan. Ben para <laughs> ödemem buraya. Az geride şey bulurum. Park yeri bulurum. Zaten arabanın yanında olacağım. Onun için para ödememe de gerek yok. Gerçi ödesem ne olacak yani? Sorun değil de. Burada sistem böyle.
Şehir merkezinde park yerleri paralı. Bilet alıyorsunuz. Parasını verip bilet alıyorsunuz. İşte şu binayı diyorum. Ama sağdaki bina. Fakat şeyi çevirsem arabanın içini gösterir. Şu bina. Arabayı içini gösterecek daha. Biraz daha çevirirsem. O yüzden gerek yok. Ben gene yola çevirip devam edeceğim çünkü. Yeşil ışığa döndü. Şimdilik gene burada bir keseyim. Çünkü burayı az önce buradan geçmiştim zaten. Evet. Balarat şehir merkezi. Biraz yol kenarını gösterecek şekilde çevirdim kamerayı ama binaları, dükkanları vesaire. İşte trafikten dolayı çok da önemli olmuyor. Durdurayım.